Hayko Cepkin'in Fırtınam şarkısını incelediğim videoda toniğin önemini, niçin vodka içsek içmememiz gerekiyor saçmalıyor daha başında. <clears throat> Bir dakika dur. Tonik yani tonal merkezi belirleyen ses, nota, ev akoru, ton, key dediğimiz şeyin öneminden bahsettik. Hatta bu key dediğimiz, ton dediğimiz şeyin içindeyken çaldığımız melodiyi tonikte başlayıp tonikte bitirmenin öneminden bahsettik. Peki bu güzel ve etkileyici bir melodi yazmanın tek yolu mu? Değil. Bu sadece başlangıç. Şimdi de mesela içinde bulunan derecenin birinci sesi dışındaki seslerde durmanın, akor seslerinde durmanın etkisi nasıl oluyor? Onu örnekleyeceğiz efendim. Aklıma örnek gelecekse elim hep buna gidiyor falan.
Aklıma biri gelecekse.
Yok artık gitmiyor. Artık gitmiyor bebeğim diye bir şarkım var biliyor musunuz? Falan. Gerçekten artık gitmiyor değil. Artık olmuyor diye bir şarkım var. Ben Nihayetsiz Arzular mahlasıyla müzik yapıyorum da bir de. Onları Nihayetsiz Arzular'ın YouTube kanalına yüklüyorum bu aralar. 2019 demolarını açıklamasını aşağıya bırakırım. Merak ederseniz gidip dinlersiniz. Bildiniz değil mi Hoşçakal Kadar şarkısını? Geçmişe takılıp kalma işinde bölüm sonu canavarı gibi bir şarkı gerçekten. Sözlerinin derinine başka bir videoda ineceğiz ancak ilk önce şu harika melodiye bir beraberce tekrardan bakalım mı? Ne oluyor burada? Niye çıkardım ki ben kulaklığı falan yani? Öncelikle ben burada ne yapıyorum? Gitardan synth sesi çıkarıyorum öncelikle. Sevgili arkadaşlar, bu bir prosesör, bu bir amfi, bu bir pedal değil. Bu bir plugin. Reklamlı falan bir içerik olmadığı için de bu kullandığım plugin'in adını aşağıya açıklamalara yazıyorum. Onun içinde bir synth modülü var. Synth modülünün de bir zahmet nasıl çalıştığını oturun, araştırın, öğrenin. Osilatörlerden nasıl ses çıkıyor falan filan. Burada ne oluyor onu anlamak için ilk önce şarkımızın tonu ne onu bilmemiz gerekiyor. Şarkımızın tonu la minör sevgili arkadaşlar ve biliyorsunuz bu kanalı takip ettiğiniz için la minörden bir şarkının üzerine bir melodi çaldığımız zaman Allah'ın işi o melodide la minör gamının içinde oluyor ilginç bir şekilde. Gidip bambaşka bir minör gamın içinde aramıyoruz. O melodiyi la minörün içinde arıyoruz. Diyoruz ki şarkının tonu la minör ve bu şarkının melodisi la minör gamında. Okey. Sonra tek tek şarkının akorlarını buluyoruz. Bu melodinin altında çalan akorları. Merak edenler için aşağıya notalarını çıkardım, ekledim. Oradan detaylıca bakabilirsiniz. Nota okuyabilen arkadaşlar oradan hem akor seslerini hem de melodinin gezindiği notaları karşılaştırabilirler. Şimdi biz onu non-musician arkadaşlar için burada detaylıca anlatacağız ne olduğunu burada.
Sevgili arkadaşlar, şarkının girişinde La minör, Do majör ve Fa majör akorları var. Bak şu kısmı. Buradaki akorlar La minör, Do majör, aslında Do majör La minörün çevrimi gibi de düşünebilirsiniz ama bence derece değişiyor orada. La minör, Do majör, Fa majör. Peki melodide ne oluyor? Bakınız başladığımız ses, bu ses ne? Bu ses mi notası ve mi notası la minör akorunun seslerinden biri mi? La, do, mi, a, a 5. sesi gerçekten. Peki bu akor döngüsü nerede duruyor? La, do ve fa'da duruyor. Peki durduğu yerde melodimizde ne var? Burada da do çalıyorum ilginç bir şekilde. Mi ile başladım, do ile bitirdim. Peki do'nun denk geldiği derecenin üzerindeki akor ne? Fa majör. Do sesi acaba fa majör akorun içinde var mı? Bakıyoruz, var mı? Tam 3 tane var. Saçmalıyor böyle. Evet. Fa, la, do. Fa majör akorunun da 3. sesi. Bunlar 3 sesli akorlar ya. Fa, la, do. Peki sonrasında ne oluyor? La'ya gelip bitiriyoruz melodiyi. Peki bu içinde bulunduğumuz derecenin toniği mi? Hayır, yine değil. Çünkü içinde bulunduğumuz derece yine fa majörün olduğu derece, yani la minör tonunda 6. derece. La notası da fa majör akorunun demin de saydık fa, la, do. İkinci sesi, üçüncü derecesi. Şimdi hocam ben sen anlattıklarını dinliyorum. İnfazımı da yakmak istemiyorum ama çok sinirleniyorum. Çünkü ben akor sesi falan filan nedir bunları bilmiyorum eğer diyorsanız sevgili arkadaşlar, hazır olun, viralimiz geliyor. Sizler de eğer bu akor, ton, tonik, tonalite, Adana ağzı gibi şeyleri, <laughs> Adana ağzı kısmı yok, gibi şeyleri öğrenmek istiyorsanız sizleri online müzik okulumuz MMI'ya davet etmek istiyoruz. Music Makers Institute'te şarkı yazarlığından müzik prodüksiyonuna, müzik teorisinden zor zamanlarda devam edebilmek, bir çalışma programı hazırlamak gibi son derece kişisel konulara kadar geniş içerikler, sınıflar var. Her hafta yepyeni içerikler yükleniyor. Her bir dersin, her bir sınıfın altında o derse ait hazırlanmış dokümanlar, alıştırmalar ve bir sürü başka şey de mevcut. Eğer sizler de modern müziğin nasıl işlediğini anlamak için anlaşılır bir kaynak peşindeyseniz bence MMI tam sizlere göre. Şuradan sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarız efendim. Evet, şimdi MMI'li olanlar ne anlattığımı zaten anladı. MMI'li olmayanlar MMI'li oldu öğrenip gelip videoyu tekrar izlediler. Yine de ben müzik eğitiminin karşısında böyle duracağım diyen arkadaşlar için biraz daha anlaşılır bir dille anlatıyorum. Bu akor sesi dediğimiz şeylerin içinde gezinirse çaldığımız melodi hem çalana hem dinleyene işler yolunda mesajı veriyor alttan alttan. Müzik bizi rahatlatıyor. Müzik bizi niye rahatlatıyor sanıyorsunuz? Dinlediğim şeyler niye hoşumuza gidiyor? İşte bu uyumlu şeylerin aynı anda bir araya gelmesi ve onların bizim his dünyamıza bir karşılık bulması, orada bir yerlere dokunmasıyla vuku buluyor bu durum. Cümlenin başında ne dediğimi unuttuğum için sonunu vuku buluyor bu durum diye bitirdim. İnşallah siz bakın kontrol inşallah olmuştur. <laughs> Yani bu hoşça kal kadar da girişteki melodiyi çalarken bir taraftan da akor sesleriyle durduğu yerlerin tam böyle üst üste gelmesi akor seslerinin bir Mucizesi sevgili arkadaşlar. Müzik teorisi çok güzel çalışıyor ama unutmayın müzik teorisinin böyle kuralları olduğu için biz bu müziği bu şekilde yapmıyoruz. Biz bu müziği insanlar olarak bu şekilde yapabiliyoruz. Sonrasında da müzik teorisi diye bir konuyla bunlara açıklama getiriyoruz. Müzik teorisi size müzik yaptırtmaz. Yaptığınız müziği daha iyi anlamanızı sağlar. Başka müzisyenlerle daha aynı dilden konuşmanızı, tükürdüm mü az önce? Aynı dilden konuşmanızı sağlar sevgili arkadaşlar. Peki hocam iyi söylüyorsun, hoş söylüyorsun. Sen bir önceki videoda fırtınamda dedin ki tonikte başlayın, tonikte bitirin, güzel olur. Şimdi diyorsun ki 3'te 5'te de dursanız olur. Buradan hareketle başka seslerde de dursam olmaz mı? Türkiye'de yaşıyoruz. Burada olmayacak bir şey var mı sizce? <laughs> Aşk olsun. Ben zaten size bu seslerden başka seslerde durmayın.
Bu sesleri kullanmak berbat.
Bu notaları basınca sonuca inanamayacaksınız gibi şeyler söylemiyorum. Size sadece Morpheus ya da Morpheus gibi gerçeği vaat ediyorum. Eğer sihirli formüller peşindeyseniz bunları vaat edenlerin peşinden gidip onları bir dönem daha falan saçmalıyor. Evet, yani başka seslerde dursanız da olur ama onu da başka bir videoda anlatayım sizlere sevgili arkadaşlar. Abonelik, yorum, beğeni, MMI, hoşçakal kadar görüşürüz.